Arkadaşlar kullandığımız e, burun boğaz sürüntü testleriyle ilgili çok soru geliyor. Hani bunun pozitiflik oranı nedir, negatiflik oranı nedir, neye göre doğru sonuç verir, neye göre yanlış sonuç verir diye. Bununla ilgili olarak bulabildiğimiz JAMA, Amerikan Tabipler Odası'nın e, onların bir dergisinde on bir Mart'ta yayınlanan bir e, şey var, fotoğraf var, görsel var. Yan tarafa yansıtacağım. Burada hangi, bu sürüntünün nereden alındığına dair e, pozitiflik oranları verilmiş durumda. Şimdi bu sürüntüyü aldığımız zaman hani buradaki oranları şimdi vereceğim. Bir de bunda viral yük de çok önemli. Yani hastanın viral yükü fazlaysa pozitif çıkma oranı daha yüksek. Yani erke-, hastalığın erken dönemlerinde viral yük düşük olduğu için hastalarda bazen pozitif çıkmayabiliyor. İki gün sonrasında tekrarladığımız zaman kliniği olan hastalarda pozitif çıkabiliyor. O yüzden hani alındığı yer kadar hastanın klinik durumu ve viral yükü de bunda çok önem arz ediyor. Ve o viral transport besiyeri, yani aldığımız lavajı koyduğumuz besiyere, onun soğuk zincire uyulması vesaire, bunlar da tabii e, pozitifliği etkileyen oranlar. Bu JAMA'nın verdiği verilere göre bronkoalveolar lavajda pozitiflik oranı yüzde doksan üç, en yüksek burada. Fibrobronskop fırça biyopsisinde yüzde kırk altı, balgamda yüzde yetmiş iki oranında, nazal swab yüzde altmış üç, faringel swab'da yüzde otuz iki, dışkıda yüzde yirmi dokuz, kanda yüzde bir ve idrarda yüzde sıfır pozitiflik oranına sahip. Biz ülkemizde nasıl kullanıyoruz? Aynı sürüntü çubuğuyla birlikte öncelikle faringeal alıyoruz. Sonrasında aynı çubuğu nazaldan da gönderip yüzde altmış üç oranında, e, pozitiflik gösteren nazal swab, ikisini birlikte kullanıyoruz. Bu ne? Bu hastaların iki bölü üçünü gösteriyor. Bu hastaların bir bölü üçünü gösteriyor. Bunların ikisini birlikte göndererek hastalarda, e, varsa bir, e, koronavirüs pozitiflik oranını yükseltmeye çalışıyoruz. Yani tek başlarına bunlarken kombine bir şekilde, yani bu bunu tamamlıyor yüzde yüz diye düşünmeyin. Yani ikisinden daha yüksek bir oranda bize pozitiflik sağlıyor oluyor. O yüzden biz sürüntülerimizi gönderirken öncelikle orofarinks'ten, sonrasında nazal burundan swab alıp trans, viral transport besiyeri ile birlikte uygun sıcak soğuk şey ısı derecesi zincirine iki sekiz derece zincire uyularak I F S A'ya çalışmaya gönderiyoruz. Bununla ilgili bulabildiğim, e, veri bu. Daha güzel bir veriye denk gelirsem onu da sizlerle paylaşmak isterim. Şu anlık test pozitiflik oranlarımızı belirleyen aldığımız yer ve bu aldıktan sonrasında örneğin saklanması süreci pozitiflik oranında.